Ah! Kız içine yapışmış.
Aman güven o Mevla'ya da kalmazsın açar. Şu kara gün derler de tez gelir geçer geçer vay vay. Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy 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 ölürüm ihanet vay gurbet yetmez mi vay vay.
Acı patlıcan güvecine çok yakışıyor. O yüzden biraz biberi acı.
Gerçeklere cayıl taşımız gelir, vız gelir, vız gelir, vız gelir.
Evet, kaynatacağım şimdi.
Elbet bir gün kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay.
Biraz tuz. Ocağa.
Seni bilen bir gün kıymatın biçer oy oy oy. İhanet vay gurbet yetmez vay vay.
Okey. Yaydık şöyle.
Gerçeği sen cayıl taşımız gelir, vız gelir, vız gelir, vız gelir. Elbet bir gün kış gider, yaz gelir, yaz gelir vay vay.
Kestik. Ay sumakmış. Neyse sumak da atayım.
Aman niye gamlanırsın divane gönül, elbet bir gün bu kış gider yaz gelir, yaz gelir.
Fırına.
Yaylamızı
Ay çok ağır.
Ben dertliyim değil yetmez şikayet.
Kokusu geliyor mu?
İhanet vay gurbet yetmez mi vay vay.
Evet. Bunları ben <laughs> yaptım. Tabii ki tadına bakalım.
Aşıklara böyle cefamaz gelir, az gelir, az gelir, az gelir.
Göstereceğim size şimdi. Ama çok sıcak.
Elbet bir gün kış gider, yaz gelir, Yaz gelir bana.
Bandıra bandıra ye beni. Evet, yaptığım kabak tatlısını da göstermek istedim size. Bu da çok güzel oluyor. Benim tarifim, annemin tarifi. Yıllardır bu şekilde yapıyorum. Çok kolay. Kabak tatlısını az pişireceğiz arkadaşlar. 15 dakika yetiyor. Afiyet olsun, inşallah siz de denersiniz.